Merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbolla komşumuzun oğluyla Emir'le oynuyoruz. O da YouTuber şu anda arkadaşlar. 13 abonesi var. Ben de 18. Aramızda fazla bir fark yok. Onu bekleyeceğim. Şu anda
Adım Muhammed Tunç Onana.
size birazdan altına bırakırım belki Emir kardeşimizin adını videonun altına bırakırım. Siz oradan gidersiniz. Ona da abone olursanız onu da bekleriz.
2-0'dı. Şifre 2-0 0 mıydı?
2-0, evet. 2-0 gel.
2 tane 0.
0 0 0.
3 tane 0.
Yok. Hadi Emir seni bekliyorum.
Ben 2 dakikacık, 2 dakikacık bekleyebilir misin?
Kullanıcı listesi, dur bir dakika arkadaşlar.
2 dakikacık bekleyebilir misin?
Arkadaşlar Ronaldo var. Ronaldo. Zorla çıkardım.
Abi bende Carlos ve Ronaldo var. Messi.
Messi kaç? Kaçlık? Hadi bakalım. Nerede?
90.
96'lı belki 97'li ya.
Senin Ronaldo'un kaçlı? 92 değil.
Yo. Aa pardon, 92'liymiş.
Yani.
Aynı.
Hadi bekle.
Odaya açmışım, seni bekliyorum.
Odaya gireyim.
Ver seni ekleyeyim sen.
Giriyorum girerim. Biraz dur.
Hayır oradan değil Emir. Sen şaşırmışsın ha. Oyunu unutmuşsun biraz. Evet arkadaşlar şu anda.
Eskilere karşı bot olmuyorum ben. Abicim dünya kralıyım, dünya kralı.
Yav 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 susar mısın Emir? Kafam karışıyor da.
Ben böyle.
Hani 6, dur bir dakika Emir. 85. Video atmıyordum çünkü Cem siliydi. Ha, bugün atmak istedim. Ara. Bu bölümüm hadi.
Hadi be.
0-0. Geri ananın. Özür dilerim arkadaşlar.
Tövbe bismillah.
Şimdi geldi. Geldi, başlıyoruz hadi Galatasaray. Hangi takımlıydın sen, hangi takımı seçmiş?
Paris Saint-Germain.
Galatasaray vs Paris. Hadi başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar sence kim yener?
Ben mi Emir mi yani arkadaşlar?
Ama benim oynayışımı görecekler.
Görecekler. Sesimiz de şu an gidiyor.
Ya ben var.
Esniyor. Mimi esniyor.
Mimmi.
Direkten karakterleri bir şey yapma. Hadi ben.
Arkadaşlar karakterlerini hele ben karakterlere girsin.
Arkadaşlar hemen bakın. Arkadaşlar bu ne ya? Yenilirim ben ama neyse biraz biraz gol atmaya çalışırız.
Hadi oynayalım.
Hadi başlayalım.
Bekle.
Şu an devde. Bismillahirrahmanirrahim. Ses geldi de ondan korktum. Emir şarjör taksana.
Şarjı bak.
O zaman niye ben oyalıyorum? Onu çıkar o zaman.
Ne? Seninki kaç?
Ne? 12, 19 bilmem kaç. Evet arkadaşlar maça başlıyoruz.
Ben eksi.
Yek, dur bir dakika bir dakika hakem başlatma bir dakika. Heh.
Ama ne ama sen başlasın.
Yamal Yamal buraya pası direkten kaleci.
Ronaldo geliyor. Kaleci Gomes. Çekimde geliyor.
Bak. Ananın.
Bombacı.
Bananları. Baba bir dakika arkadaşlar.
Kylian Mbappe.
Ama ben neden sıçacağım şimdi? Arkadaşlar gol yiyeceğim.
Büyük bir gol denedi.
Yer tövbe tövbe.
Top içeriye pas.
Kaç.
Daha tas oynuyoruz arkadaşlar. Oğlum senden çıktı.
Hayır.
Arkadaşlar gördünüz, ondan çıktı. Mehmet. Mehmet değil misin?
Alexander Arnold.
Ya.
Yamal.
Nah çekersin amına koyayım.
Lan be.
Ya lan o. Oha ne oluyor lan? Arkadaşlar böyle bir kafa çeksin. Lan ay ya benim el.
Yok dur. Bunda yok öyle.
Ya Aziz Junat'tandım ya. Kürtçe bilenler için özür dilerim. Bu Ronaldo bottur amına ke. Senden çıktı.
Evet, benden çıktı.
Lan what the fuck you?
Büyük bir pas Lamine Yamal'a.
Yeme yeme. Yeme yeme. Ferdinand, Ferdinand.
Öyle yapmasana. Roberto Carlos.
Arkadaşlar yeni story attım. Bakar mısınız? Büyük. Agalarla ben. Emir dediğim kişi de şu anda o orada vardı yani arkadaşlar. Rafa Silva. Sevenler lütfen like atsın.
İkinciyim ben.
Ya amına ya. Amına. Bu ne lan? Puh. Kara köpek seni.
Lan Giga olsun. Cristiano. Lan Carlos nasıl yediniz gol olmasın Ronaldo.
Aa! What the fuck you?
Sana 90'lıkla çalımını alıyorum.
Ya Ronaldo, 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 Ronaldo sevdiysen ama yani küfür etmek istemiyorum.
Trophy.
Çünkü Ronaldo'cuyum. Messi kullanmak da istemiyorum ben ama inşallah kullanmam bu seferlik. Gelmez elime. Lan ver topu. Ver topu orospu çocuğu.
Mbappe'den yana oğlum seni Kylian'ı Kill.
Kilcik.
Kill.
Hilesi ya. Ronaldo, Messi, Messi, Messi. Messi değildir o inşallah lan. Aha.
Oh, lan niye havadan gidiyor?
Ankaralı. Ben yanıyorum, ben yanıyorum.
Kylian Mbappe.
Şimdi arkadaşlar Rafa Silva güçlerimizi kullanacağız. Pozisyonu değiştir, uzaklaştır. Hadi Yasas Askara yöne.
Kaç bakayım kardeş.
Aziz Junat'a kronum dedi. Puh.
Lamine Yamal. Boş.
Boş.
Ronaldo.
Aziz sen kime boş diyorsun kardeş?
Lan Messi.
Lan ben Messi'ci değilim. Lan Messi. Ben Messi oynamak istemiyorum. Lan Messi.
Ya ben de Messi oynamak istiyorum. Ben oynamak
Ya. Ya ama güzel vurdum bak güzel. Ya niye geçiyorsun ya? Emir.
Oğlum ben telefon bana aşağı düşmesin ha.
Yo şu hadi pas ver. Ya.
Alexander Arnold.
Yarra yedi.
O Messi'sinin ben amına koyduklarım.
Messi'nin anasını sikerim.
Suarez.
Arkadaşlar yoruma yazın Messi'yi kullanayım mı? Bu el almayacağım ama. Yorumlara yazarsanız diğer belki video gelir.
Değil mi Emir?
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle
Hep futbol oynuyoruz ama kuduruklu futbol. Ben seni tamamen
sanki başlangıç yapacağım.
Yine yapak. Arkadaşlar kanala abone olun lütfen. Lütfen 20 abone olalım bari, yerle olamadık amına koyayım.
Kylian Mbappe.
Ananın amı! Ronaldo gol çekemezsin bana.
Kylian Mbappe.
Lol. Roblox'u bıraktım arkadaşlar bu arada. Açılana kadar tek oynamayacağım. Şu anda Messi'yi aldım ama neyse. Anasının nikahı. Nikahı ne zaman kırıyoruz beyefendi?
Beyefendi sen sadaka
Evet. Seviyorum.
O zaman ben de oynayacağım.
Hay tamam tamam. Tamam lan tamam. <laughs> Tamam. Lan Emir tamam Emir. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol.
Lan.
0-0.
İlk yarı.
Penaltılara doğru gidiyoruz.
Kontrol.
Hı?
Kontrol.
Olacak kesin. Hazır ol direkt.
Buraya başlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız. Okul bitti ama geri başlıyoruz.
3 gün kaldı okulun açılmasına.
Azıcık okul nima orfi. Okul nima. Bu sefer kullanacağım Messi lan.
Barcelona Messi. Messi.
Messi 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 Messi. Lan! <laughs> Kaleci çok iyi.
Mama mama e mama
Momo e. Çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Kaleci kurtarmadı ki.
Eşhedü en la ilahe. Kara köpek seni.
Oynamaya başlıyorum.
Lan nasıl şunu ha? Bin dileke. Dönermez. Kafana çarptı. Kafana çarptı ama. Ya Dönermezsin sen.
Çaktı.
Geldi bana.
Kylian Mbappe.
Arkadaşlar biz o gün 3'te oynadık yani bok gibiydi. Orospu çocuğu yarram gibi oynadılar bunlar. Hepsi bana bot dediler bot. Arkadaşlar yoruma yazın ben nasıl oynuyorum. PUBG'de de ağlatırım bunları oğlum. O gün PUBG'de Mustafa'yı nasıl aldattım gördünüz.
Keşke biraz daha içeri gitseydim.
Oo, wow, wow, wow.
Ezan okunuyor.
Evet arkadaşlar ezan okunuyor.
Bir kelime.
Assala.
Ve aleyna ve ala ibadina.
Heh, Kur'an'a geçti bu da mı? Oyun mu oynuyoruz? Kur'an-ı Kerim mi okuyoruz? Emir günahtır. Bak günahtır diyor.
Sen dalga geçiyorsun oğlum, ben mi geçiyorum?
Sen geçin daşşam.
Baba arkadaşlar dalga geçiyor. Lütfen yorumlara yazın, ben mi haklıyım o mu? Çabuk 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 bekliyorum. Minecraft'ta gelecek videosu hadi. Sinirlendi Bücür. Bücür beyefendi sinirlendi ya.
Ayol sen kimsin be? Benim sinirim attığında ben çok iyi oynuyorum ona göre.
Yarrağımı oynarsın. Ben top alayım abicim.
Nasıl?
Mama mama ez jina Messi'nim. Ez ortak jina Messi. Gol geliyor amına koyayım ya. Gol geliyor ya, bana ne ya, bana ne. Ya bana ne.
Cristiano Ronaldo.
Saygı yaptıysa seni de amına koyarım. Saygı sevmiyorum. Bizim orospu çocuğu Messi'nin yüzünden amına koyayım hepsi.
Ağlama yavrum ağlama. 3 gün kaldı bayrama.
Ez jina bayranım ha. Orospu evladı. Ben de ne ki ha, ez jina tanım ha.
Kral aldı kral. Kral ne
Yok bir şey, yok bir şey, devam bebe. Kafamı siktin amına koyayım.
<laughs>
Bakalım.
Tövbe de lan.
Tövbe.
Küfür ettim o zaman.
Arkadaşlar izleyin.
Alexander Arnold uzaklaştırıyor.
O ne vuruş amına koyayım.
Abartı.
<laughs> O vuruş neydi arkadaşlar? Direkten başlat.
Sanki Cristiano Ronaldo'sun.
Aa, Ronaldo! Ronaldo kafa çekti. Messi, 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 Messi yarra yiyor. Messi yarrak yemeyi çok seviyor arkadaşlar bu arada. Messi olmayanlar lütfen kalp bıraksın. Edit de gelecek. Ronaldo mu Messi mi diye sor.
Hangi takımsınız arkadaşlar onu da söyleyin.
Lütfen. Bak bak pas oynama yor. Messi çıkaracağım ben, yeter arkadaşlar.
Roberto
Bir el daha atacağız ha Emir.
Tamam.
Yarra! La yarra! Ya bak! Ne yapayım ya? Arkadaşlar ben Gel PUBG'ye lan.
Ama kaç gün kaldı lan?
Çıkar 98 gel lan.
Yok PUBG yok.
Ya nasıl korkayım be.
PUBG'de hesabım yok.
Kaç seviye lan? Yok ana. Ana kadar seviye mi oğlum?
Dur lan dur.
Ne yapayım? Ya amına koyayım ya, ben bu hayatı sikeyim ya. Kendi hayatım. Eminsin. Asabi çabuk gündemindir. Lionel Messi'ye gol atma bana. Vallahi kullanmıyorum.
Bana bir dakika.
Ya ananı ya.
Lamine Yamal.
Emir. Ha. Tamam. Arkadaşlar bir şey dedim.
Lamine Yamal.
Bir şey dedim ona.
Hilal.
Yok. Ben hile kullanmam Allah.
Ya bu
Kur'an sen hile açmışsın sanki.
ne oğlum, ne hilesi oğlum, ben hile kullanmam.
Tamam da.
O da CS2'de kullanırım biraz. Cihan abi bunu görüyorsan.
Hile kullanmışsan bu sana gelsin.
Cihan abi bunu görüyorsan büyük bir hayranınım. Lütfen yorum yap.
Lütfen like. <laughs>
Ne oluyor amına koyayım? Ben dur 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 lan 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 lan. Ya subscribe puta puta, what the fuck you? What the fuck you?
Lan ne orta
What the fuck?
Gitti.
Lan.
Kazandı. Gel bir daha.
Arkadaşlar iyi günler, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu video buraya kadardı.
Ne yapacağız? Bugün.
Yarın.
Bugün.
Yarın.
Bugün.
Yarın.
Ama hadi.
Emir bir şey de.
Hadi bugün.
Emir görüşürüz de.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz bebekler. Şak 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 şak.